Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Dubai şehrinde bir gemide meydana gelen patlama haberiyle sizlerle beraberiz. DUBAİ'de bugün akşam geç saatlerde bir gemide meydana gelen patlama kentte korku ve paniğe neden oldu. Patlamanın DUBAİ'de bir limanda demirlenen gemide bulunan bir konteynerde meydana geldiği belirtildi. Henüz belirlenemeyen bir nedenle konteynerde meydana gelen patlamada can kaybı ve yaralanmanın olmadığı belirtildi. Patlamada büyük ölçüde maddi hasar oluştuğu belirtiliyor.
Damn. Oh, c'est un délire.